Başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar ülkeleri ve başkentleri tanıtacağız. Şimdi başlayalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk nereden başlayalım? Siz seçin.
Avrupa'dan başlayalım.
Tamam. İsterseniz ilk Türkiye öğrenelim yani. Türkiye bizim ülkemiz ya.
Tamam.
Türkiye'nin başkenti Ankara. Şöyle gidiyor. Zaten görüyorsunuz haritayı falan, dünya haritasını.
Evet.
Bütün haritalar burada var, başkentleri falan. Komşu ülkelerimize geçelim. Yunanistan'ın başkenti Atina, Bulgaristan'ın başkenti Sofya. Burada Karadağ falan var. Tiran başkentleri falan. Bosna Hersek, Saraybosna diyor. Burada Sırbistan, Belgrad, Hırvatistan, Zagreb. Bütün başkentler burada yazıyor. Şimdi Ukrayna, Kiev, Minsk, Belarus. Sonra Varşova var, Polonya, Berlin var, Almanya, Çek Cumhuriyeti, Prag, Viyana, Avusturya, İtalya, Roma var, Fransa, Paris, İspanya, Madrid, Lizbon, Portekiz. Yazdığı şeyleri unuttuk. Bak buraları da, bakın buraları da unuttuk. Macaristan başkenti Budapeşte falan var yani. Bir sürü Avrupa şeyleri var.
Peki Afrika'dan birkaç tane söyler misin?
Tamam. Şuradan Cezayir'in başkenti Cezayir, yani aynı oluyor bunlar. Mesela Fas'ın başkenti Rabat.
Rabat.
Mısır'ın başkenti Kahire. Libya'nın başkenti Trablus. Biraz söyledim ama <laughs> devam edeyim.
Evet.
Madagaskar'ın başkenti Antananarivo.
Avustralya'nın başkenti.
Avustralya Asya'da bir ülke oluyor ve Canberra.
Peki Amerika'ya bakalım biraz.
Amerika'da başkenti Washington, en ünlü yerlerden birisi olan.
Meksika,
O da şöyle göstereyim. Mexico City.
Brezilya.
O da Brasilia.
Evet. Rio.
Hı.
Peki Arjantin?
Arjantin, Buenos Aires.
Oo, evet. Rusya'ya bakalım.
Rusya yarısı Avrupa'dır, yarısı da Asya'dır.
Oranın başkenti.
Rusya'nın başkenti Moskova.
Peki Çin,
Çin'in başkenti Pekin.
Irak,
Irak'a direkt gelelim, Asya'nın sonlarına Bağdat.
Hindistan'ın başkenti.
Hindistan'a geliyoruz, Yeni Delhi.
Evet. Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben de teşekkür ederim.
Kanalını izlemeye devam edeceğiz.
Bay bay.